Evet.
Maalesef bir kadın görmesine rağmen ses çıkaramıyor. Bu kadın da çığlığını atamıyor.
Evet.
Burada da şey yapılmış, bir hüzün çökmüş, kapatılmış, tüller arkasında bir kadın, yanında da bir erkek ama o da farklı bir düşüncede. İstese de yardım edemiyor. Burada da bir çocuk bunları izlemek zorunda kalıyor.
Evet.
Burada bir kadın bir cinayete kurban gitmiş. Sessiz kadınlar bunu da anlatamıyorlar. Sesini çıkartamıyorlar. Neden olduğunu anlatamıyor. Toplum da sessiz, kadın da sessiz. Burada yine bir sürü insanların içinde yine bir şiddete uğramış, sesini çıkaramayan, çığlığını atamayan bir kadın. Burada namus bir yerde desem olur. Kendini korumak istiyor, namusunu korumak istiyor, eğer namussa tabii ki. Onu anlatmaya çalıştım. Burada bir sürü yok edilmiş kadınlar. Cinayete kurban gitmişler. Kişi ortadan kaybolmuşlar. Burada yine sesini çıkaramamış, her türlü zulüm ve tecavüze uğramış iki kadın. Arkasında bunu izleyen kadınlar, sesini, çığlığını atamayan kadınlar. Burada geriye atılmış kadınlar. Geride kalmış, bir erkeğin gerisinde kalmış ki erkek de kendi huzur içinde oturuyor.
Hı hı.
Burada kadın çocuğa tecavüz edilmiş, İstismar edilmiş diyelim sadece, istismar edilmiş.
Evet. Hı.
Kirli eller dokunmuş. Yine anne çaresiz sesini çıkaramıyor.
Evet. Sesini biraz daha yükseltir misin?
Burada yine istismara uğramış, tecavüze uğramış kadınlar ne yapalım diye sesini çıkartamıyorlar. Burada cinayete kurban gitmiş birisi acaba öldü mü diye nabzını yokluyor başka birisi.
Hı hı.
Burada yine bir sürü kirli eller bir şeyin, kişinin başında. Toplumun kirli elleri bunlar.
Evet.
Burada çocuklar, çok masum çocuklar. Ama nasıl istismar edilir mi? Korku, toplumun korkusu var bunlara da.
Evet. Masumca bir bakış.
Evet, masumca bir bakışlar. Bir gün acaba bunlar da mı olur? Hala bu düşüncedeyiz.
Evet.
Burada utanan, kendini korumaya çalışan bir kadın. Kirli bir el dışarıda, kendisini korumaya çalışıyor.
Evet.
Burada kadınlar sokakta geziyorlar ama acaba rahat mı?
Evet.
Birisi bir şey yapacak mı?
Bir korku şeyi var.
Gece karanlıkta bir korku var burada da.
Korku var. Evet.
Burada bir sürü güçlü erkeğin pazolarını görüyor musunuz?
Hı hı.
Hepsi toplanmışlar ama ona rağmen bu kız kendini diretiyor, mücadele ediyor.
Hı hı.
Burada dövülmüş bir kadın arkadakiler.
Hı hı.
Bakın yaralanmış, şey yapılmış ama önünde yine sessiz bir kadın. Çığlığını atamıyor. Burada bu iki kadın maalesef çöp torbası gibi bağlanmış. Çöp gibi gözüyle bakılıyor.
Yani o kadar aşağılanmış.
Aşağılanmış kadınlar.
Evet.
Çocuğu da orada onları seyrediyorlar.
Evet.
Ve bu çocuğun ileride psikolojisi ne olur onu bilemiyoruz.
Evet.
Anneleri de koruyamamış. Onlar da bir kenara atılmış. Burada bu kadar toplumun içinde yine bir kadın hüzünlü.
Hı hı.
Yine bir şey uygulanmış, sesi kesilmiş, çığlığı atamamış. Burada bir sürü kadınlar, görüyor musunuz?
Hı hı.
Toplum, erkekler de var ama bunlar görüyorsunuz cinayet gitmiş. Cinayete kurban gidilmiş.
Kapılar yukarıya asılmış.
Kafalar yukarıya asılmış. Böyle bir zihniyeti de temsil ediyor burası.
Evet.
Burada birisi yine kadın yok edilmiş. Eller yardım etmeye çalışıyor ama yapacak bir şey kalmamış.
Evet.
Bir kurbanlardan biri de bu.
Evet. Hı hı.
Burada da yine kadınlar var. Orada bir kadın yine yok edilmiş. Yani düşüncesi bile kalmamış. Etrafı da bunlara yardım edemiyorlar. Burada bir kadının vücudunda kirli eller, kara eller. Artık sonu ne olacak onu da bilemiyoruz. Burada bir sürü kadınlar yine cinayete kurban gitmiş. İsimleri bile yok.
Evet.
Buradan başlayalım.
Hı hı.
Burada kötü kara eller, yine bir erkek elleri. Kadın burada yalnız çığlığını atıyor. Görüyor musunuz? Çığlığını atmış.
Evet.
İnşallah sonucu iyi olmuştur.
Burada yine hüzünlenmiş, yaralanmış, yanında çocuğunla kalmış kadın.
Hı hı.
Çaresiz, sesini çıkaramamış, bıçak darbeleri var yüzünde. Burada şurayı gösterebilir miyiz? Şu kadın yine bir şeye uğramış. Masum bir yavrusu var arkasında. Geride bıraktığı masum yavrusu.
Evet.
Burada yine bir cinayete kurban gitmiş bir kadın, çocuğu kalmış yanında. Yine burada kadın yine işkence görmüş veya atılmış, yaralar bereler içinde. Sessiz çığlığını atamamış. Hepsi sessiz çığlıktalar. Burada da bir sürü şey, çoluklar, çocuklar kalmış orada. Etraf yardım edemiyor maalesef.
Evet.
Burada da bir cinayet aleti burada.
Hı hı.
Kadın yok edilmiş, çocuk ne yapacağını feryat ediyor.
Evet. Kafası kopmuş oradalarda.
Bilemiyor, evet. Burada da yine kellesi gitmiş bir, kelle demeyeyim, çok özür dilerim. Cinayete kurban gitmiş.
Başı kesilmiş.
Başı kesilmiş, çaresiz, sesi çıkmayan kadınlar.
Evet.
Burada da toplumun içinde, kalabalık bir toplumun içinde hiç sesini çıkaramayan şurada arada sessiz bir kadın var.
Hı hı. Evet.
Yine ne yapacağını bilemiyor, çaresiz, çığlık atamıyor.